Herkese yeni bir Tokyo Revengers teori videosundan merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır Tokyo Revengers üzerinde bir teori videosu yapmıyordum. Bu video ile beraber tekrardan güzel bir teori videosu ile karşınıza çıkmış bulunmaktayım. Öncelikle bu teori videosu bana ait değil, ancak kendi eklemelerimi yaparak daha net ve güzel bir hale getirdiğimi düşünüyorum. Teorimize geçmeden önce bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, yeni videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açabilir, videoyu da beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Bu video için de şöyle güzel bir iki yüz like bekliyorum. Artık teorimize geçelim. Introdan sonra beraberiz.
Huh. Shorty roll me smooth as my Mercedes ride. Huh. No love, cry when only babies die. And when I go, that casket better cost a hundred thousand. I pray to God I look my killer in his eyes. Snatch his soul out his shirt, just take him for that.
Tokyo Revengers'da biliyorsunuz ki son yani final arkındayız. Bu ark ile birlikte serimiz final yapıp manga dünyasının tozlu raflarına kaldırılacak. Tabi böyle güzel gizemler ile dolu serinin teorileri illaki oluyor. Her gizemli seride olduğu gibi mangaka bizlere gizli mesajlar vererek ileride neler olacağından bahsediyor. Bu gizli mesajlar üzerinden de bu teoriyi sizlere anlatacağım. Takemichi Mikey'i kurtarmak için geldiği son geçmişte kısa bir zaman geçirdikten sonra Brahman lideri Senju ile tanışmış ve Brahman üyesi olmuştu. Senju'nun Takemichi'yi sevmesi ve arkadaş olmak istemesi üzerine bir gün beraber vakit geçirmişlerdi, hatırlayacaksınız. Bu eğlenceli bölüm manganın iki yüz on altıncı chapter'ına denk geliyor. iki yüz on altıncı chapter'da Takemichi ve Senju birlikte gezerken Suicide isimli mağazanın önünden geçiyorlar. Bilmeyenler için Suicide Türkçe olarak intihar demek. İşte tam da bu mağaza tabelası ile teorimiz başlıyor. Şimdi ne alaka kardeşim? Bu mağazadan nasıl bir intihara bağladın diyenleriniz olacaktır. Şimdi çok güzel bir şekilde olayı bağlayıp intihar olayının gerçekleşme ihtimalinden bahsedeceğim. Manganın iki yüz on dokuzuncu chapter'ında Inupi motosikletiyle Draken'in yanına hızlı bir şekilde gelip Rokuhara Tandai'nin Takemichi'nin yanına geldiğinden bahsediyor. Tam şu anda ekranlarınızda olan panelde Draken'i görüyorsunuz ve arka tarafta Death yani ölüm yazan bir poster var. Zaten iki bölüm öncesinde iki yüz on yedinci chapter'da Draken ve Takemichi birlikte vakit geçirirken Takemichi birçok kez kısa kesitler ile gelecekte ellerinin kanlı olduğunu görmüştü. Hatta iki yüz on yedi içerisinde yanlışlıkla bir kız Takemichi'nin üzerine domates suyu döküyor ve aslında Takemichi gelecekte yaşayacağı olayın bir nevi provasını yapıyor. iki yüz on dokuzuncu chapter'ın sonunda kısmi gelecekleri de kötü bir şey olacağını anlayan Takemichi üç bölüm sonra Draken'in ölümüyle gelecekte Draken'in öleceğini anlamış oluyor. Yani iki yüz on dokuzuncu chapter'da gördüğümüz poster de yazan Death yazısı bize Draken'in öleceğinin bir habercisiydi. Buradan yola çıkarak iki yüz on altıncı chapter'da Suicide tabelası ile birlikte Senju'nun intihar edebileceğini düşünüyorum. Tabi bir sebebi olmalı. Bunu da güzel bir şekilde anlatacağım. Manganın iki yüz kırk birinci chapter'da Mikey, Baji, Sanzu ve Senju'nun çocukluklarına gitmiştik. Burada öncesinde Sanzu'nun Senju yüzünden abileri tarafından hep azar yediğini, daha sonra da Mikey'in uçağını Senju'nun kırdığını ve suçu Sanzu'ya attığını görmüştük. Ardından karanlık dürtü ile beraber Mikey Sanzu'nun ağzını ciddi bir şekilde yırtmış ve yara izi bırakmıştı. Bu olaydan sonra Mikey, Baji, Sanzu ve ailenin değiştiğini Senju dile getirmişti. Tabi biz sonrasında neler yaşandı tam bilmiyoruz. Ta ki iki yüz ellinci chapter'da Senju'nun geçmiş yüzünden büyük bir pişmanlık duyduğunu, bu yüzden abisi Sanzu ile aralarının bozulup düşman olduğunu biliyoruz. iki yüz on altıncı chapter'da Takemichi'nin Senju ile geçirdiği vakit içerisinde birçok kez Senju'nun ölüşünü görmüş olması da gelecekte Senju'nun ölme ihtimalini arttırıyor. Tabi bu ölüm birisi tarafından değil, kendisi tarafından olacak. Yani o tabelaya bağlıyoruz olayı. Geçmişteki pişmanlığı, abisinin onu affetmemesi, sevdiklerinin onun yanında değil de karşısında olması gibi durumlardan dolayı muhtemelen Senju ağır bir travma yaşayacak ve kendisini Baji benzeri bir hareketle intihar edecek. Bu intihar beklenmedik bir şekilde gerçekleşeceği için abisi üzerinde büyük bir etki yapacaktır. Tabi Sanzu'nun bu durumda mutlu olabileceği de bir olasılık. Sanzu'nun karakterini tam net bir şekilde çözemediğimiz için ne tür bir tepki beklememiz gerekiyor emin değilim. Evet arkadaşlar, Senju'nun intihar teorisini de bu şekilde anlattım. Umarım net bir şekilde olayları anlayabilmişsinizdir. Bunun sadece bir tahmin olduğunu unutmayın. Sadece Draken'in ölümü üzerinden Senju'nun da bu durumu yaşayabileceğini düşündüğüm için bu videoyu derleyip sizlere aktardım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizlerin de teori hakkındaki düşüncelerini yorumlar kısmına bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki teori videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.